Hepinize merhaba. Bugün sizlere oyunlarda siyah ekran çözümünü göstereceğim. Şöyle ilk olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk olarak tabii ki de ilk önce Radeon A M D e, ekranımızı açıyoruz. Açtık mı? Bunu eğer günceldiyse güncelleştiriyoruz. Onu da güncelleştirme var. Onu, bunu güncelleştiriyorsunuz. Olmadı. Şöyle bir çözüm var. Bir de size bunu göstereyim. Öncelikle bilgisayarıma giriyoruz. Bu bilgisayar, bilgisayarım, özellikler. Girdik mi? Aygıt yöneticisi. Tamam. Aygıt yöneticisine giriyoruz. İkinci adımımız aygıt yöneticisi. Girdik. Açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Ondan sonra buradan giriyoruz. Gören, görüntü bağlaçları. Bak, sürücüyü güncelleştir diyor. Bunu kesinlikle yapmayın. Siyah ekranı eğer güncelleştirdim diyorsanız yapmayın. Sürücüyü güncelleştir değil de özellikler, sürücü, sürücüyü güncelleştir. Buna basıyorsunuz. Buradan sürücüyü bilgisayarda tara. Bilgisayarın sitesinde izin ver diyorsunuz. Buradan aratıyor size. Bak. Ben de önceden bundaydı. Bunda yaptım, oldu. Siyah ekran çözümü de bu. Bir dakika, güncelleştiriyor hatta bir daha. Sizin için bir daha göstereyim. <clears throat> Ondan sonra neyse biz bu güncellemeyi kapatalım. Kapat. Bekleyin diyor. Neyse onu bekleyelim. O beklesin. Geldi. Ve güncel olduğunu bana gösterecek şimdi. Burada. Güncellemesini bekliyoruz. Tamam mı? Ee, ikinci olarak ikinci adımımız ne? Tabii ki de şöyle buraya regedit yazıyoruz. Bu kayıt defterini hata alanlar için kayıt defteri düzenleyici diyor. Bunu bu, burada da oyunlarınızda bu burada değildi, pardon arkadaşlar. Ha, güncel oldu. Şöyle bak. Geldi. Bunu neyse kapatalım. Hayır.
Ee, buradan nereye giriyoruz? Çalıştıra tövbe. Dur, regedit çalıştır. Regedit çalış, çalıştıra giriyoruz. Tamam mı? Buradan temp yazıyoruz. Tamam diyoruz. Buradakilerin hepsini siliyoruz arkadaşlar. Hata alanları için. Bunların hepsini siliyoruz. Tamam. Bunu sildikten sonra atla diyoruz. Bunları silmiyor. Atla. Bir de yüzde temp yapıyoruz. Şöyle şekilde. Tamam. Bir dakika. Şöyle çalıştıra bir daha girelim. Buralara yüzde ekleyeceğiz şimdi. Shift beş. Shift beş. Tamam. Burayı da açtıktan sonra burayı da siliyorsunuz aynı şekilde. Hatta ben bir daha sileyim. Sizin için. Şöyle. Burayı da siliyorsunuz. Aynı şekilde. Bu arada bir duyurum olacak arkadaşlar. Birazdan sizlere sürprizim olacak. Bekleyin, şunları silsin. Atla. Bunları atla. Bir duyurum olacak. Onu da göstereyim. Hemen duyurumu da yapayım. Şimdi bunları geri dönüşümden boşalt diyoruz. Boşalttıysanız devam diyorsunuz buradan. dört gigabaytlık yer bize açıldı bu arada. Orada herhangi bir bilgisayarınızda bir şey olmaz. Bu arada Epic Games'te şöyle bir şey var. Şu anda yüzde elliye varan indirim var arkadaşlar. Şöyle mağazamıza girelim. Ve bugünün oyunu neymiş bakalım ona da sizlerle birlikte. Ne, ne dağıtılıyor bugün ücretsiz olarak. Bu arada Rocket League ücretsiz. Ve ve sürprizi göstereyim mi size? G T A beş seksen dört lira şu anda, ama siz şu anda e, Epic Games bir tane indirim kodu dağıtıyor. Tamam, devam et. Ben de olduğu için zaten var diyor. Şu şekilde var bende. Onu kullandığınız anda yirmi dört liraya Epic Games'ten G T A dört alabiliyorsunuz. G T A beş tabi alabiliyorsunuz. Ve onu alabiliyorsunuz. Ve daha bir sürü oyun ben aldım. Görüyorsunuz. Dün şu oyun verildi. The Long Dark. Bu verildi. Daha sonra G T A Skylines verildi, biliyorsunuz. Belki biliyorsunuzdur. Bunlar eski oyunlarım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.